Yavrucuğum, o adam bizim düşmanımız. Safiye teyzenin işlerini bozmuş.
Ne yapayım? Vurayım mı adamı?
Ah, ne münasebet evladım, ne münasebet. Şöyle bir dükkana gireceksin. Nerede pahalı, kıymetli şeyler var, onları elliye vereceksin.
Tabii anne, içeridekileri kırmayacağım değil mi?
Aa, elbette yavrum, hem sen hiç kırar mısın?
Tabii ben sakar biri değilim ki.
Hadi göreyim seni. Bak, içeride şöyle bir dolaş, ben de böyle dikkat çekmemek için gidiyorum. Sen de Zekeriya amcaların dükkanına gel, oldu mu çocuğum? Hadi göreyim seni.
Beyefendiciğim zaten sizin attığınız imzalar sayesinde oluyor her şey. Tabii efendim. Yani hem biz sizin olmanız gerek... <laughs> Tabii efendim, tabii tabii. Yani siz hiç merak etmeyin efendim. Siz istediğiniz yerden seçin. Tabii. Biz hallederiz, siz merak etmeyin canım. Nereden kimin haberi olsun? Tamam efendim. Peki efendim. Oldu efendim. Peki.
Sen şöyle çekil bacım.
Tamam efendim.
Bizi Fevzi abi gönderdi. Sanayi bölgesinde arsa almışsın ha. Sen kimsin bre?
Fakat o tamamen yasal bir iş. Her şey prosedüre uygun.
Kes uzatma. Diplomalı hırsız seni. Biz belli silah canımızı dişimize takalım. Sen orada işi bitir ha.
Hiç üzülmeyin Zekeriya Beyciğim. Ben bizim Arzu'mu öbür dükkana gönderdim. Herhalde ufak tefek bir hasar verir. <laughs>
O halleder.
Eksik olmayın Konça Gül Hanım. Yani arzumu bilirim, elinden geldiğini yapmasa da elinden düşürdüğünü kırar.
Anne! Zekeriya amca yardım edin!
Aa, kız, Allah cezanı vermesin.
Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Ben seni kurcala niye gönderdim?
Dur oğlum, dur kalk bakayım kalk. Ya Allah Allah.
Adamcağıza ne yaptım böyle ha?
Geç şöyle yatır yatır yatır.
Gel bakayım. Ah, gelin.
Otur bakayım şöyle. Ya oğlum ne oldu sana böyle ya? Aa, al bakayım şu suyu iç iç. İç şunu iç.
Mafya Zekeriya Bey. Deli Fevzi'nin adamlarıymış bunlar.
Ya sen ne yaptın ki bu herifler çıktı oğlum karşına?
Sanayi bölgesinden arazi kapatacaktım. Meğer onlar bakarmış.
Ne yaptın oğlum sen ya? Ne yaptın ya? Tabii Amerikalarda öğretmiyorlar bunları. Ya çocuğum bu İstanbul'un 7 tepesinden 3'ü bu Deli Fevzi denen adamındır ya. Gece kondularında 28 bin kişinin yaşadığı söylenir. Sen en son ne zaman geldin çocuğum İstanbul'a?
Peki siz bu adamlarla nasıl baş ediyorsunuz?
Benim öyle karanlık adamlarla işim olmaz ki. Ben burada ufak tefek mahalle arasındaki işlerle geçinip gidiyorum işte. Ya sana söyledik. Burada Hayriye'nin emlakinden başka emlak yok. Hatta ya onun da evini kiraya vermeye bir niyeti yok. Hatta ben onun bir evi olduğundan da şüpheliyim.
İyi ama ben bu şartlarda işmiş yapamam.
Yarından tezi yok. Pılımı pırtımı toplayıp gidiyorum. Ha bu arada kırılmayan Nebraska balları var. Hani size çok ucuza bırakabilirim.
Şunu bir kere daha gördüm ki Safiye, yani bir insanın hayattaki en önemli şeysi ailesi. Yani birilerinin yanında olması gerekiyor insanın bu zor günlerde. Öyle değil mi karıcığım?
Elbette beyim. Yani biz iyi ve kötü günümüzde beraber olmak için yemin etmedik mi ha? Ne dersin?
Yani şu günlerde badire üstüne badire atlattık Safiyeciğim.
Evet.
Yani inanır mısın günlerdir sensiz geçen o günlerde...
Aman atma be, atma be Zekeriya. Alt tarafı 2 gün oldu ulan. Öf.
Öyle deme Safiyeciğim. Yani sensiz geçen o iki gün var ya, bana sanki iki asır, iki ışık yılı...
Hı. Hı. Hı.
Kız Sıdıka, ışık yılından daha uzun ne var?
Hı.
Necmettin Erbakan'ın siyasi hayatı.
Bıcırık kızım benim, bıcırık. <laughs> Lan Samim gelsene Gürbüz oğlum, gel gel.
Gel, gel.
Mutlu aile tablosu çizmeye çalışıyoruz burada. Ha? Ha.
Ne güzel, biz bir aileyiz ha.
Aile toplumun en küçük yapı taşıdır.
İnsanın en güvenli emlaki kendi emlakidir.
Yuvayı dişi kuş yapar.
Sevgili günlük. Bazen düşünüyorum da bu gece kim... Ah!
Ne yazıyorsun kız gene sen?
Ya ne yapıyorsun ya?
Bırak bakayım. Bırak.
Ya nereden çıktınız?
Kız bana bak, bu olayda benim emeğim çok geçti ha.
Ya nereden çıktınız?
Benden bahsetmeyi unutma.
Bırakın lan kızı, ne istiyorsa yazsın ya, bırakın.
Bu benim gülüm ya, benim gülüm ya.
Ya öf be, öf
Ya vurma be
Ya benim
be, öf be,
cadaloz karı.
fikirlerim, ne karışıyorsun?
öf.
Tamam, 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 dur, dur, dur. Biz bir aileyiz yazacağım, olur mu ha?
Olur tamam, biraz kısa oldu ama yaz bakayım, biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Hah, aferin.
Oldu mu?
Hadi iyi geceler Sıdıka.